Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bahçeye geldim. Meyveler kendini göstermiş, domatesler. Maşallah. İkişer üçer dallarda gözükmeye başlamış. Hamdolsun. Emeklerimiz zayi olmadı, boşa gitmedi. Allah da yardım etti. Şöyle göstermek istedim sizlere de. Ayrı bir sevinç, ayrı bir mutluluk bunları görmek. Şöyle hepsini aşağı yukarı ikişer üçer böyle meyve vermiş. Şurada var çok güzel. Hepsi zaten çiçeklenmişti. İlaçlamalarını yapmıştık, ipe almıştık. Güzel bakımlarını yaptık, budamalarını yaptık. Hamdolsun meyvelerini de almaya başlıyoruz. Salatalığımız da olmuş. Oluyor daha doğrusu. Çok şükür. Yakın zamanda ipi aldım. Budamalarını yaptım, solamalarını yaptım 3-4 günde bir. Yavaş yavaş meyvelerini vermeye başladı. Bir maşallah esirgemezseniz sevinirim. Allah'a emanet olun.